Bir yandan teyzecik yemek hazırlıyor.
Evet.
Sesler çıkarıyor, aman susalım falan diyor, tekrar yemek hazırlıyor, kaptırıyor kendini. Hadi yemek hazır, böyle <laughs> aile ortamı vardı köy olarak. Bütün köy böyle peşimizden koşturuyor, bir şeye ihtiyaç.
Köylü tabii seni üstünde gelinlikle gördü son sahnelerde yine oralarda.
Gelinlikle gördüm muhtar bey, hatta sen yani bana böyle alıcı gözüyle bakıyor artık, gelinlikle de
Tabii tabii.
Orada bırakıp gelecektik biz seni aslında.
gördü.
<laughs>
Beni bırakacaklardı orada.
<laughs> Evet yani peki senin açından nasıldı?
<laughs>
Benim açımdan inanılmaz bir sürprizdi. Çünkü bir yapımcı için de belki böyle bir yönetmen için de hazırlık safhası ve sonrasındaki çekim safhası çok zordur. Çünkü o mekan ayarlaması, işte çekilirken insanları rahatsız etmek var, insanların ona tepki göstermesi var ama bizim şansımızdan olumlu tepkiler aldık. Mesela kablo lazımdı. İşte arkadaşlar kablo lazım diyordum ben. İşte Güngör amca vardı. Adam 55 yaşında koşturup eve gidip işte kablo alıp geliyordu.
Kablo alıp getiriyor size.
Yani oyunculuk yaptılar işte, yani yapılabilecek her şeyi yaptılar bize orada ve açıkçası bizden daha çok hakları filmde onların var bence ve
Ya bizim insanımız ne kadar böyle şey değil mi? Evet.
Gerçekten öyle.
Bir de
onların filmi.
Biz evet.
unutamadığım bir şey, bir sahne, tıraş sahnesini çekerken üzerimdeki mavi tişört. Devamlılık uymayacaktı üzerimdekiyle, başka bir şey olması gerekiyordu ve böyle hani tam çekim anındaydık. Sonra fark edildi ki aa, bu olmaz bir bilmem ne, oradaki arkadaş bir anda böyle üzerini çıkardı.
Evet.
Ve ben üzerimi çıkardım, onu giydim. Köyden bir arkadaştı. Orada biz de şeyi yaşadık aslında. Belki
Kesinlikle.
unuttuğumuz insanlıkla tekrar bir yüzleşme de orada yaşandı aslında.
O köy ortamı.
Ya gerçekten
Yani bizim
Ben 3 gün sonra gerçekten İstanbul'a geri dönmek istemedim. Yani en azından birkaç gün daha kalayım istedim.
Benim
Çünkü o kadar güzeldi ki. Evet, çok
sıcaklardı değil mi?
öyle.
sıcaktı.
Benim nişan kostümüm yoktu mesela. Ayarlayamadık son anda. Kostümün başına bir şey geldi, bir olay geldi. Ve biz kostüm arıyoruz.
evet.
Teyze sağ olsun genç kızının bütün kostümlerini, kıyafetlerini döktü oraya. Şık şık kıyafetlerini, işte bunu da giyebilirsin, şu da olabilir. Bana kızın gardırobunu açtı yani ve çok hoşuma gitti bu hareket. Ondan sonra son sahneyi çekiyoruz. Bütün kızlar kuaförde saçlarını yaptırmış, güzel güzel giyinmişler, hepsi geliyorlar.
Evet.
Çok özen gösterdiler. Çok hoş bir duyguydu gerçekten.
Yani bizim insanımız ne kadar sıcak, ne kadar farklı. Bir ilk bölümde, programın ilk bölümünde Viyana'da çekilen bir film vardı ve hani bizim insanımız oraya gidiyor ve bizim sıcaklığımız karşısında şaşıran bir
Hı hı.
Kesinlikle.
insanlar var orada. Hani bunlar niye bana sarılıyor? Yaşlı bir kadın, oranın oyuncusu yine. Ama halbuki biz buyuz yani.
Evet.
Oradaki köye de gidince buradan o halka da çok teşekkür edelim. Ben de kendi adıma da evet
Ben de buradan sizin aracılığınızla teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Bizi ağırlamadılar. Yani bizi bağırlarına bastılar orada.
Evet.
kesinlikle
Bu ayrı bir şeydi bizim için ve biz bir film çektik ama onlar da bize bir film çektiler aslında. Biz bir farklı bir
Evet.
kesinlikle öyle.
filmin içinde yer almış olduk orada.
Evet.
Yani işte programın sonlarına da yaklaşıyoruz da bir de galayı isteyeceğim senden.
Evet.
Orada Galayı orada yaptın ve
Galayı çektiğimiz köyde yaptık. Her ne kadar Tarık abi, Oğuz abi falan katılamasa da neden orada yaptık? Çünkü hani konuşmuştuk ya, onların filmiydi bu. Biz sadece aracı seçilmişiz. Biz aracı seçilmişiz ve onlar film yapmak için beklemişler.
aracıydınız tabii.
Sanki öyle bir hava vardı. Orada yaptık galayı ve inanılmaz görüntüler vardı. Benim ömrüm boyunca unutamayacağım şeyler. Yürümekte zorlanan teyzeler sırtlarına şallarını atıp oraya izlemeye gelmişlerdi. Caminin altında bir onların daha önce nişan falan yaptıkları gibi bir yer vardı. Ve minareden falan anons yaptılar. İşte üniversite öğrencilerinin çektiği film gösterilecektir diye. Birlikte izledik. Tabii onlar kendileri kendi açılarından izlediler. İşte Ali'nin evi değil mi? İşte Hasan'ın <laughs> bahçesi değil mi filan diye. Sonunda da çok komik bir şey oldu. Film bitti işte. Karar dersi alkışladılar filan. Tabii bizim arkadaşların gazıyla alkışladılar. Muhtar amcaya dedim ki nasıl olmuş film dedim. Ya boş ver dedi, biz hadi yemeğe gidelim. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok güzel. 3 kere.
Yani aslında bizim gözümüzde büyüttüğümüz bir şeyler var ama bu yani. Film bittikten sonra hepimizin normal hayatları var ve bunlara yönelik bir şeyleri göstermeye çalışıyoruz biz de aslında.
Evet, aynen. Ne kadar doğru. Yani sonuna kadar yardım ediyorlar. Belki o filmden çok büyük haz almasalar bile illa almışlardır. Sonuçta kendi köyleri, kendi evleri, kendi sokakları ama muhtarın o tepkisi zaten hadi gel yemek yiyelim demesi.
Evet. Kesinlikle. Hadi gel bir yemek yiyelim.
<laughs> 3 kere salon doldu boşaldı değil mi?
Evet, 3 kere işte o caminin altındaki tabii.
Hınca hınç tıklım tıklım. Hani 60 yaşındaki teyzeler yürümekte zorlanan herkes.
Şey oldu işte, ilk önce şöyle olacaktı. Dediler ki ilk önce kadınlar izlesin, sonra erkekler izlesin filan dediler. Muhtar amca da dedi ki yani ne kardeşim burası dedi. Herkes izlesin filan dedi. Bir birlikte izlediler. Onlar gitti, sonra teyzeler izledi, sonra amcalar izledi.
Ay, ne kadar güzel olmuş ya. Peki bundan sonraki projen olacak mı? Halihazırda var mı? Onu biraz konuşalım.
Evet, işte ilk başta da bahsettiğim gibi asıl çekmeyi planladığım senaryom bu değildi. Onun bir ön hazırlığı olarak aslında bunu yapmak istedim. Çünkü onu işte acemiliğe gelip harcamak istemedim açıkçası. Çünkü benim için özel bir senaryo. Bu senaryonun güncel bir konuya dayanıyor aslında. Güncel olaylar da var içinde. Ve kısaca bahsedeyim. Madde bağımlılığıyla alakalı bir şey ve bu madde bağımlılığının çeşitli şekillerde insana geri döneceğiyle ilgili bir senaryo. İşte destek bulabilirsek bir yerden onu da çekmeyi düşünüyorum. Bu anlamda zaten sponsorluk sorunu çekiyor kısa filmciler. Olabildiğince bunları aşabilirsek eğer biz de işte yapabildiğimiz kadar Türk sinemasına, Türk kısa film Sinemasına bir şeyler katmaya çalışacağız kendi.
Evet, biz de yeni projelerinle seni burada tekrar görmek isteriz.
İnşallah.
Burada ağırlamak isteriz. Ahmet Toklu, Tarık Köksal, Emek Uçarman. Çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiniz,
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
filminizi bizimle paylaştınız. Tekrar sizleri burada yeni filmlerinizle, yeni projelerinizle ağırlamayı çok isterim. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sayın seyirciler, Kısa Film Festivali burada sona eriyor. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sorumda.
Teşekkürler. Yok.